Ne bu telaş Kadir?
Siz beni kale almıyorsunuz mu? Savcı diyorum. Kafayı takmış Afra meselesine. İnciğini cincini çıkarıyor iş.
Bunlar basit işler, hallolur.
Neresi basit lan? Kellemiz var ortada. Sadece benimki değil ha, uyandırayım. Seninki de var.
Sen benim gözümde korku görüyor musun? Heh? İyice bir bak bakayım. Ben bu yola girerken ölümü zaten baştan kabul ettim Kadir. Mafyayım diyorsunuz. Herkese racon kesiyorsunuz. Bir savcıdan korkuyorsunuz ya. Savcı işini bana bırak. Sen Eşref'ten malları alabildin mi?
Daha değil. Ama el mecbur getirecek. Elinde bana karşı hiçbir koz kalmadı.
Bak Rus karteli İstanbul'a gelmiş mallarının peşinde. Eğer bu iş bana uzarsa acımam, hepinizi silerim.
Tamam, gerilmeyelim. İşleri yoluna koyacağız. El birliğiyle bitireceğiz Eşref.